Tarih bin dört yüz elli üç. Dünya, bir çağın kapanıp bir yenisinin açıldığına tanıklık ediyor.
İstanbul'u alacağız. Bu bizim kaderimiz.
Kusursuz bir strateji, muazzam bir ordu ve devrim niteliğinde silahlar, zamanın en büyük imparatorluklarından biri Bizans'a karşı.
Bu surlar yıkılmaz sanıyorduk ama yanıldık.
Bir şehrin yeniden doğuşu, medeniyetin yükselişi.
İşte İstanbul. Bizim yeni başkentimiz.
Bir hükümdar sadece fetihle değil, aynı zamanda bilim, sanat ve adaletle anılır.